Bugün tavuklarımız, ya bıldırcınlarımızın ikinci günü. Şu an dönecekler. Şurada iki tane var hatta. Köpük bu arada sıcak arkadaşlar. Ama çok sıcak da değil. Isısı tam. Birazdan dönecek. <laughs> Başlayacak dönmeye. Dönmeye başladı. Yavaş yavaş dönüyor arkadaşlar. Çok belli olmayabilir. Evet. Arkadaşlar dönme süresi bitti. Üçüncü gün tekrar çekeceğim. Böyle şeyi buhar 65. Bugün birinci günü gösteriyor ama ikinci gün normalde. 1 saat 30 dakika sonra tekrar döndürecek kendisi. Bu ördekte oluyor, tavukta oluyor, başka şeylerde de oluyor. Kuşlarda falan da oluyor galiba. Şurada kuş şeyleri falan var. Evet arkadaşlar, bıldırcın, papağan, sonra muhabbet kuşu, ördek, kaz, her şey oluyor arkadaşlar. Yani kedi köpek koymadığınız sürece olur yani. Zaten bunlar hiçbirine dokunmuyor. Sadece şu 50'ye 40'a düştüğünde şuradan arkadaşlar, şuradan su koyuyoruz. O su kendisi çekiyor zaten. Şuradan şu aletle arkadaşlar. Nerede bizim aletimiz anneciğim? Aletimiz vardı. Evet arkadaşlar. Şundan çok hafif şekilde su koyuyoruz. Yani hepsini böyle bu su bitene kadar, şu an arkadaşlar çok şey olmadığı için suyu bitirmemiş yani. Bu şey su bitene kadar damla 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 hepsini sırayla koyuyoruz. Şu an pek sıkıntı yok arkadaşlar. 18 gün sonra yumurtalardan çıkacaklar. Normal bir civciv gibi olacaklar. Sonra 21. günde de tavuğa dönüşecekler. Yani tavuk olacaklar. Bıldırcın olacaklar.